Ölçüm sistemleri analizi. Ölçüm sistemleri yani MSA çalışmaları IATF 16949'da tanımlanmıştır ve IATF 16949'un bir gerekliliği olarak uygulanır. IATF 16949 standardının 71511 alt maddesinde ölçüm sistemleri analizinden bahseder ve bu maddede kontrol planında tanımlanmış olan her bir tip muayene, ölçüm ve test ekipmanlarına yapılması gerekliliği belirtilmiştir. MSA çalışmaları Otomotiv Endüstrisi Action Group tarafından hazırlanmış olan MSA kitapçığı referans alınarak gerçekleştirilir. Ancak müşteri onayladığı takdirde diğer analitik yöntemler ve kabul kriterleri kullanılabilir. MSA çalışmaları yani ölçüm sistemi analiz çalışmaları kontrol planı hazırlandıktan sonra yapılmalıdır. Ayrıca istatistiksel proses kontrol çalışmaları önce tamamlanmış olması gerekir. MSA çalışmalarının laboratuvar ortamında yapılması zorunluluğu yoktur. Eğer mümkün oluyorsa ölçüm ekipmanının kullanıldığı yer ve ölçüm ekipmanını kullanan personel ile yapılması tercih edilir. Proseste gerçekten ölçtüğümüz değer, yani ölçüm ekipmanından okuduğumuz değer aslında gerçek değer artı ölçüm sisteminden gelen ölçüm hatalarından oluşur. Ölçüm sistemindeki ölçüm hataları çevre şartlarından, ölçümcüden, iş parçasından, ölçüm metodundan ve ölçüm ekipmanından tetiklenir. Yani ölçüm ekipmanında okuduğumuz değer aslında gerçek değer değildir. Gerçek değerin üzerine ölçüm hatasının da ilave edildikten sonraki ortaya çıkan değerdir. Yani kısaca proseste bir ölçüm varsa ölçüm sisteminden kaynaklı hata kaçınılmazdır diyebiliriz. İşte MSA çalışmaları da ölçüm cihazının ve ölçümcülerin yeterliliklerini analiz etmek için gerçekleşen bir faaliyettir. Üretim proseslerinde bir varyasyon mevcuttur ve bu varyasyon hem prosesten hem de ölçüm sisteminden tetiklenir. Yani proses varyasyonu ve ölçüm sistemi varyasyonu aslında süreçteki toplam varyasyonu oluşturur. Ölçüm sistemindeki varyasyon ise ölçüm cihazına ve operatöre bağlıdır. Ölçüm cihazından oluşan varyasyon doğrusallık, kararlılık, sapma ve tekrarlanabilirlik olarak karşımıza çıkar. Bunlardan doğrusallık, kararlılık ve sapma değerleri aslında kalibrasyon çalışmalarında değerlendirilen ve hesaplanan değerlerdir. Ancak tekrarlanabilirlik ve operatöre bağlı varyasyon bizim bugünkü konumuz olan MSA çalışmalarının temelini oluşturan unsurlardır. Yani MSA çalışmalarında, yani ölçüm sistemi analiz çalışmalarında operatöre bağlı varyasyon, yani tekrarlanabilirlik ve tekrar yapılabilirlik ve tekrarlanabilirlik üzerinde durulur.
Kalibrasyon faaliyetlerindeki temel maksat doğruluğa ulaşmaktır. Bu doğruluktan aslında bias, kararlılık ve doğrusallık kelimelerinin ya doğrusallık çalışmalarının entegrasyonuyla ortaya çıkar. Bunlardan sapma değeri ölçtüğümüz değerlerin ortalaması ile referans değer arasında farktır. Kararlılık ise bu sapma değerinin zamana bağlı olarak değişimidir. Yani ölçtüğümüz değerlerin ortalaması ile referans değer arasındaki farklar vardiyalarda, aylarda, haftalarda, verili zamanlarda değişebilir. Bu kalibrasyon faaliyetlerinde değerlendirilir ve kararlılık olarak karşımıza çıkar. Doğrusallık ise bu sapma değerinin büyüklük ile değişimidir. Örneğin kumpas kullanıyor olalım. Kumpas kullanırken kumpasın 10 milimetrelik bir çapı ölçerkenki gösterdiği sapma ile 50 milimetrelik bir parçayı ölçerken gösterdiği sapma aynı olmayabilir. Bu farklılık doğrusallıktır. Kalibrasyon faaliyetlerindeki hedefimiz doğruluğu yakalamaktı. Eğer ölçülen değerler birbirine çok yakın ve hedefte ise doğruluk yüksek. Ölçülen değerler birbirine yakın ancak hedeften uzakta ise doğruluk düşüktür deriz. Ölçüm sistemi analizlerinde kesinlik ifadesine ulaşmaya çalışırız ve bu kesinlik tekrarlanabilirlik ve tekrar yapılabilirlikten oluşur. Tekrarlanabilirlik aynı parçanın aynı cihaz ile aynı operatörler tarafından ölçülmesi ile ortaya çıkar ve buna cihaz varyasyonu deriz. Ölçüm sonuçlarındaki değişkenlik ne kadar az ise tekrarlanabilirlik o kadar iyidir. Yeniden yapılabilirlik ise aynı parça aynı cihaz ile farklı operatörler tarafından ölçülmesi sonucu ortaya çıkar ve bu ölçüm sonuçları arasındaki fark ne kadar küçük ise yeniden yapılabilirlik yüksektir. Yani yeniden yapılabilirlik ve tekrarlanabilirlikten oluşan kesinlik değeri eğer ölçüm sonuçları birbirine çok yakınsa yüksek, ölçüm sonuçları birbirinden uzak ise kesinlik değeri düşüktür deriz. Ölçüm sistemleri analizi, ölçüm gerektiren yeni proseslerde, yeni ürün üretiminde, yeni ölçüm aletinin kabulünde, yeni personel ya da proses ilavesinde, iki ölçüm ekipmanının karşılaştırılmasında, kullanılan ölçüm ekipmanlarının değerlendirilmesinde, ölçüm sisteminde herhangi bir değişiklik olduğunda, yani ölçüm metodunda, ölçümcülerin yeteneklerinde ve çevre koşullarında bir değişiklik olduğunda, ayrıca müşteri talep ettiğinde ölçüm sistemleri analizi yani MSA faaliyetleri yapılması gereklidir.
Ölçüm sistemleri analiz yaparken bazı kritik detaylara dikkat etmemiz gerekir. Bunların başında kullanılacak yaklaşım önemlidir. Eğer ki ölçümcünün ölçüm sistemi üzerinde herhangi bir etkisi yoksa tekrar yapılabilirlik hesaplamalarda ihmal edilebilir. Örneğin ölçümcü bir ölçüm işleminde yalnızca butona basmak suretiyle ölçme yapıyor ise bu durumda tekrar yapılabilirlik ihmal edilebilir. Aynı zamanda ölçümcü sayısı, parça sayısı ve tekrar sayısı belirlenirken de önemli kriterlere dikkat edilmelidir. Eğer ki kritik bir prosesle alakalı MSA yapılıyorsa güvenilirliği arttırmak için parça sayısını ya da deneme sayısını arttırabiliriz. Buna karşılık olarak hantal, iri, ağır, çok pahalı parçalarla ilgili bir MSA çalışması yapılıyorsa örnekleme sayısı azaltılıp deneme sayısı arttırılabilir. Ayrıca örnekleme sayısı, parça sayısı ve ölçümcü sayısı müşteri taleplerine göre de değişebilir. MSA çalışmalarına dikkat edecek diğer unsurlardan bir tanesi ölçümcülerdir. Ölçümcüler genellikle o ölçüm ekipmanını üretim sahasında kullanan kişilerden seçilmelidir. MSA çalışmalarında seçilecek parçaların önemi çok yüksektir. Özellikle üretimin varyasyonunu temsil eden, üretim varyasyonunu yansıtan parçalardan seçilmelidir. Nicel MSA çalışmalarında seçilmiş olan parçaların tamamı tolerans içinde olması gerekirken, nitel MSA çalışmalarındaki seçilen parçaların bir kısmı tolerans içinde, bir kısmı tolerans dışında olması esastır. Ve ölçüm MSA çalışmaları yapılırken tüm parçalar işaretlenmelidir. MSA çalışmalarında kullanılan ölçüm ekipmanlarının bölüntüsü de son derece önemlidir. Tüm istatistiksel proses kontrol çalışmalarında olduğu gibi MSA çalışmalarında da kullanılacak olan ölçüm ekipmanı toplam toleransın 1/10 hassasiyetine sahip olmalıdır. Son olarak ölçüm sistemi analizleri istatistiksel yöntemler ile yapıldığından dolayı yanıltıcı ihtimalleri minimize etmek için çalışma sırasında parçalar ölçümcülere karışık biçimde verilmeli, ölçümcüler hangi parçayı ölçtüklerini bilmemelidirler. Ayrıca MSA çalışmalarının güvenliği açısından, güvenilirliği açısından MSA'nin önemini, ölçüm sistemlerinin önemini bilen, buna vakıf olan operatörler bu proseste, bu işlemlerde kullanılır. Ölçüm sistemi analizleri ölçüm tiplerine, metotlarına bağlı olarak çeşitli tipler, çeşitli şekillerde yapılır. Bunların bir tanesi nicel MSA'dir, diğeri nitel MSA ve kompleks ve tekrarlanamayan sistemlere yapılan MSA'lerdir. Nicel MSA türleri aralık metodu, ortalama aralık metodu ve ANOVA metodudur. Nitel MSA metotları crosstab metodu, sinyal yakalama metodu ve analitik metottur. Bu her iki metotla ilgili videolarımız ileriki günlerde YouTube kanalına ilave edilecektir. MSA çalışmasında nitel ve nicel MSA çalışmalarına geçmeden önce buraya kadar olan konularla ilgili bir değerlendirme yapmak isterim.
Burada birinci soru, kalibrasyon ile MSA aynı mıdır? Hayır, aynı değildir. MSA ölçüm sisteminin yeterliliğini, değişkenliğini, kalibrasyon ise ölçüm ekipmanındaki sapmaları ortaya çıkartıyordu. MSA yalnızca laboratuvar ortamında yapılırdı. Hayır, MSA mümkün oluyorsa eğer ölçüm cihazının kullanıldığı şartlarda yapılmalıdır. Üçüncü soru, ölçüm sisteminin değişkenliği MSA ile belirlenir. Evet, MSA'nin temel maksadı ölçüm sistemindeki değişkenlikleri belirlemektir. Ölçüm sisteminin sapması kalibrasyon ile belirlenir. Sorumuz evet, ölçüm sisteminde bir sapma varsa bu kalibrasyon faaliyetleriyle analiz edilir. Beşinci soru, kontrol planındaki tüm ölçüm ekipmanlarına MSA uygulanmalı mıdır? Hayır, kontrol planındaki tüm ekipmanlara MSA uygulanmaz. Aynı tip ekipmanlara uygulanır. Örneğin kontrol planında 5 farklı kod numarasına sahip mikrometre cihazı varsa ve bu mikrometrelerin tamamı aynı tip ise, örneğin her biri dijital mikrometre ise ve aynı hassasiyete sahip iseler, bunlardan bir tanesine MSA çalışması yapmak yeterlidir. Altıncı soru, MSA yapmadan önce istatistiksel proses kontrol yapılmalı mıdır? Hayır, MSA çalışması kontrol planından sonra istatistiksel proses kontrol çalışmalarından önce yapılmalıdır. Yedinci soru, MSA kalibrasyondan sonra yapılır. Evet, MSA faaliyetleri kalibrasyon çalışmalarından sonra yapılmalıdır. Yani ekipmanın sapma değerleri öncesinden biliniyor olmalıdır. Son olarak ölçüm sistemleri analizini uygulamak IATF 16949'a göre zorunlu mudur? Evet, MSA çalışmaları, MSA uygulama talebi IATF 16909'un 715.1.1 maddesinde zorunlu olarak tanımlanmıştır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolardan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.